Bugünkü tarifimiz demir tatlısı ama demir tatlısını bugüne kadar görmediğiniz hallerde göreceksiniz. Allah, ben de bunu hayatımda yapmak istiyorum, çocuklara yapmak istiyorum, aileye yapmak istiyorum, sevdiklerime yapmak istiyorum demezseniz benim adım da Refika değil. O kadar iddialı. Hadi başlıyorum. Öncesinde aslında burada pudra şekeri var. Burada fıstık var. Burada bak, bir paket çikolatayla 60 gram oluyor. 100 mililitre, yani bir kutu kremanın yarısını beraber erittim. Aynı şekilde beyaz çikolata da erittim. Bunların hepsi olmak zorunda değil. Birazdan göreceksiniz. Bayağı sürprizli. Bir de buraya biraz tahin, biraz da pekmez koyuyorum şöyle. Bunu şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha pekmezli çoğu zamanlar yapıyorlar ama ben bunu böyle bol tahini seviyorum. Bunlar bizim son dakika hazırlığımız arkadaşlar. Bunları kenara koyuyorum. Bu çikolatalar, tahin, pekmez, fıstık ve pudra şekeri aslında en sonda ihtiyacımız olacak. Burada bir bardak un var. Bir bardaktan bir parmak daha fazla da ona yoğurt ekliyorum. 3 tane yumurta. Bir yumurtanın birazcık eskimeye başladığını nasıl anlarsınız? Beyazı sulanmaya başladığında o yumurta birazcık gidiyordur. Bir tutam tuz, bir tatlı kaşığı da yani yarım pakette kabartma tozu. Bunların hepsini şöyle karıştırıyorum. Karıştırdıkça şu kıvamda, yani böyle bir kek hamurundan birazcık daha cıvık bir hamurumuz oluyor. Bu da tamam. Gelelim demir tatlılarına. Demir tatlısı Erzurum'un tatlısı. Böyle bir demir ustaları var. Demir ustaları bunları bu şekle koyuyor. Bunu şu an kızmakta olan yağda bu demirleri ısıtıyoruz. Hatta size çok enteresan başka bir şey söylüyorum. Bu Erzurum'da yapılan, başka Türkiye'de de başka bir yerde yok. Bu da Portekiz'de yapılan demir tatlısının demiri. Hatta böyle biraz daha alüminyum gibi. Ama aynı geleneğin farklı bir versiyonu olduğu için onu da şöyle şuraya koyuyorum ısınsın diye. Bu demir tatlıların Refika, hani biz bu demirleri nereden bulacağız derseniz, çok hoşunuza giderse tarif Trendyol'da falan sanırım satılıyor. Demir tatlısı deyince bulunuyor. Ha yok, ben bunu bir önce deneyeyim derseniz, evde böyle eğer şey kalıbı varsa, farklı kurabiye kalıpları, burada mühim olan şöyle bir uzunluğunun olması gerekiyor ve de arasında boşluğun fazla olması gerekiyor. Öyle olan bunları bulduk. Bunlardan birazdan sizle beraber deneyeceğiz. Bunları ama şimdilik kenara koyuyorum. Şimdi yağım kızdı mı anlamanın en güzel yöntemi. Bak şuradan bir parça hamuru alıyorum. Yağın içine attım. Yağın içine dibe düşüp yukarı çıkıyor. Aşağı eğer yapışıyorsa daha fazla ısınmamıştır. Direkt hiç aşağı inmiyorsa, yani aşağı inmeden hop diye yukarı çıkıyorsa, ki şu an öyle olmak üzere, o zaman da fazla ısınmış demektir yağ. Kabı ocağın yanına getiriyorum. Bu saate kadar getirmedim çünkü bu karışımın soğuk olması, yoğurdun ve yumurtanın soğuk olması önemli. Sonra kalıbı aldım. Cos içine yarısına kadar koyuyorum. Çıkarıyorum ve tekrar yağı böyle bırakıyorum. Önce bir süre şey yapıyor, vızırdıyor. Yavaş yavaş bırakmaya başlayacak.
Yavrum beni utandırma.
Tatlıyı dans ettiren Refika diyebilir miyiz?
Bence Refika'yı dans ettiren tatlı dememiz daha doğru olabilir. Burada böyle tak diye şey olmasın, dikkat etmek lazım.
Aa.
Bunu tekrar ısınmaya koyuyorum. Şimdi birazcık daha güzel olacak. Jost koydum, çıkardım ve bıraktım. Şimdi birazdan daha iyi olacak. Tam böyle aa sarmadı, bir daha sokayım çıkarım derseniz olmaz, aklınızda olsun. Bu evlatçık oldu. Şöyle çıkarıyorum. Bu arada ilk yağdan çıkarırken şöyle aşağı yukarı indirip kaldırmak lazım. Bu iç tarafını da aşağı getirmek lazım ki çok yağ çekmesin. Neden? Yemek Okulu Pro'da bunu böyle bayağı güzel anlatıyorum. Bir şeyi yağı en çok yağdan çıktığı ilk böyle 1-1,5 saniyede çekiyor. O sırada fazla yağdan iyice onu hızlıca soğutabilirsen yağ çekmesini engelliyorsun. Bu hani aklınızda olsun, Yemek Okulu Pro'da kızartmalarda bayağı derince anlattığım bir konu. Yani böyle şeylerle ilgileniyorsanız Yemek Okulu Pro'ya ne olur bakın. Bu ilk yapılanlarda böyle şeylerde işte bir Fransız atasözü var. İlk krep her zaman yanar diye. Saç ilk yufkasını hep yakar diye de aslında aynı sözün bir Anadolu versiyonu varmış. Onu öğrendim. Böyle bu arada farklı şeklin farklı güzel hali oluyor. Havalı havalı kalıplar oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de bunu bakalım böyle var olan kek kalıplarından yapabilecek miyiz? Aynı mantıkta ona bakacağız. Bir tane böyle güzel maşam var. Bunları böyle birazcık ısıtıyorum. Yuvarlak kesme bizim şeyinden, setten bir tane de bundan koyuyorum. Şöyle küçüğünden. Üzgün çam ağacı.
Kelebek oldu.
<laughs> Ama oldu mu? Oldu. Bu böyle bir nevi şey.
Kalamar gibi.
<laughs> Kalamar, evet, bu bayağı kalamar gibi oldu. Ama çok çıkıyor. Aşırı bereketli oluyor ve çok güzel çıtır bir hamur.
2 saattir kayıttayız hocam.
Yani daha yaptık bak bir tepsi oldu. Daha hamurun yarısını ancak kullandık. Ha bak şimdi yapamadık, içinde kaldı ya. Bu arada olabilir size. Bunu tekrar soktuğunuzda olmuyor. O zaman bunu geri koyup kaymaklanmış kısmı almak gerekiyor ki sonralarını bozmasın. Bu şekiller içerisinde kazanan kar tanesi oldu. Evet. Ve daha bakın bu kadar içim var. Yani bayağı yapacağız biz bundan. Arada böyle tam tutmamaya başladı. Buzdolabına koyabilirsiniz. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. İstersek bunun üzerine şöyle bir çikolata gezebilir. Birazcık üstüne kar yağabilir. Etrafına da. Sonra birazcık da fıstık yağabilir. İsterseniz Hindistan cevizi, isterseniz klasik ceviz. Ne varsa aslında ha?
Yağdır Mevlam.
Yağdır Mevlam yeter mi?
Yetmez.
Yetmez, yetmez, yetmez. Ne getirdi buraya bize?
İnci.
Öykücüğümüz, kesme Maraş usulümüzü şöyle kondurduk mu? Çikolatalı ister mi, böyle iyi mi? Yeter herhalde.
Yeter yeter.
Biz bundan bir ölçüden 30 kişi doyurduk arkadaşlar. YouTube Global'den insanlar gelmişti. O gün benim eski Mucize Lezzetler'den demir tatlısı tarifim vardı. Onda birazcık revizyonlar yaptık ve bu hale geldi. Ve de hazırsak yedik. Hazır mıyız?
Afiyet olsun.
Yer misin sen de? Çok hafif, aşırı hafif. 2 tane, 3 tane yiyebilirsiniz.
Aha.
Suçluluk hissettirmez. Ve çok kolay. Yani bir de bu arada hani illa da sıcak olmak zorunda değil. Bak bunları yaptım. İlk yaptıklarımdan bir tane mesela. Bunu ilk yaptım. Bakın çıtırtısı. Yani süper şey değil ama çıtır da. Yani çıtır.
Hocam videoyu bitirelim, Bahar hepsini yiyecek.
Evet, bizden şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı asla unutmayın. Zor günleri geçiriyoruz. Orada savaş, burada savaş, orada ikiyüzlülük, burada ikiyüzlülük. Her yerde ikiyüzlülük ve her yerde samimiyetsizliğin olduğu bir yerde. Sevdiklerinize, onları düşünerek yemek yapıp paylaşmak kadar sakin, iyi niyetli bir şey yok. O yüzden inşallah size böyle yemek yapanlar, sizin böyle yemek yaptıklarınız bol olsun.
Bir de Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Bir gün değil bütün bir sene kutlayalım.
Aynen. Bütün sene kutlamaya devam edeceğiz zaten.